Çok umurumdaydı sanki Coşkun. İstifa ettim diyorum. İstifa ettim. Bak bir deceleyim istersen. İstifa ettim.
Deniz.
Ne var?
Artık biraz sakinleş. Hatta bence ilaca başlasan iyi olur.
Ne?
Ben hep yanında olacağım senin. Sabırla bekleyeceğim. Nasıl olsa aklın başına gelecek. Ama ilacın da yardımı olur.
Allah Allah. Ben gerçekten delireceğim şimdi. Ne diyorsun sen ya?
Bunalımdasın Deniz. Farkında değil misin?
Hadi ya. <laughs> Sahi mi?
Dalga geçme, ben çok ciddiyim. Haline biraz bakınca anlaşılıyor zaten.
Ne varmış halimde?
<laughs> Saçma sapan işler yapıyorsun. Daha ne olsun?
Ne gibi?
Saymakla bitmez ki. Durduk yerde kariyerini tehlikeye atmandan vazgeçtim. Araban varken gittin bir hurda satın aldın mesela. Kim yapar ki bunu?
Nur. Biz ayrıldık. Farkındasın değil mi?
Elbette farkındayım. Onun için dedim ya, sabırla bekleyeceğim diye. Nasıl olsa bana döneceksin. Er ya da geç.
Ali, o pliseyi bir milim daha içeri alsana. Bu kadar acele etmeseydiniz daha önce çalışabilirdik aslında ama.
Mecburdum Naci Bey.
Ne yapıyorsun burada?
Mesai yapıyorum. Doktorluktan balıkçılığa terfi ettim de. Öyle dolaşıyorum işte, ne yapayım? Sen ne yapıyorsun?
Hiç insanlarla uğraşıyorum.
Zor değil mi?
Çok zor.
Bu sene hamsi bolmuş diyorlar.
Öyleymiş.
Biz de yiyelim mi? Vaktin varsa tabii.
Yiyelim.
Hadi o zaman. Üstüne helva şöyle fıstıklı. <laughs> Ayşe ile konuşabildin mi?
Hayır, babası işe götürmüş bugün. Meriç öyle söyledi.
Allah Allah. Luna Park'ta mı çalışıyor babası? Niye götürüyor ki işe?
Ben de bilmiyorum. Bir şey var ama anlayamadım daha.
Benim yapabileceğim bir şey var mı peki?
Sağ ol, yok.
Mevhibe ablaya uğradım bugün.
Aa, benim de uğramam lazım.
Sana haber gönderdim.
Ne haberi?
Mahkeme celbi gelmiş. İlk duruşmanızın tarihi belli olmuş. Yanındayım, merak etme.
Ben imza atsam olur mu?
Olur tabii.
Kim o Hasibe?
Sinan Bey'e bir zarf gelmiş ama İkbal Hanım.
Davacı Aliye Karahan, davalı Sinan Karahan, davacı vekili Mevhibe Kaplan açtığı boşanma davasının ilk duruşması İstanbul dördüncü Aile Mahkemesi.